Bak kardeşim, şu sanat eserine bir bak. Rabbimin bize verdiği nimetlere. O kadar güzel vermiş ki, az vermemiş, çok vermiş. Her birini farklı farklı vermiş. Her çiçeğe ayrı bir doku, ayrı bir koku vermiş. Bunları verirken de dışarıda çalıyı da vermiş, dikeni de vermiş. Bizim canımızı acıtacak, gözümüze batacak şeyleri de yaratmış. Evet, bugün birçok sorunla karşılaşıyoruz. Çoğu da çok canımızı yakıyor ama düşünsenize, şu güzelliği veren Rabbim dışarıda dikeni de vermiş. Demek ki verilen, olan, yaratılan hiçbir şey anlamsız, manasız değil. Hayatımızda bu kadar güzellikler varken olumsuzluklar da olacak. Onun için diyeceğiz ki verdiğin her nimete şükürler olsun Allah'ım. Yanındakiler de başım gözüm üstüne.